Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün faydalı bir bilgiyle karşınızdayım. Ne yapacağız? Bugün videomuzda pozlama nedir? Nasıl kullanılır? Sıfırdan başlayan bir insana pozlama nasıl anlatılır? Bunu anlatacağım. Çok kısa ama net bir bilgiyle bunu çok kısa ama net bir <laughs> video ile bunu açıklayacağım. Şimdi videoya geçelim dilerseniz ve pozlama nedir? Makinenin ana ayarlarından olan pozlama ayarı nasıl yapılır? Işık şartlarına göre nasıl değiştirilir? Bunu anlatacağım. Şimdi videoya geçelim. Evet, güzel açımıza geçtik. Abi pozlama nedir? Pozlama dediğimiz değer makinenin burada gördüğünüz veya burada gördüğünüz 1/200 veya 4000 dediğimiz değerdir. Bu neye tekabül ediyor? Bu en basit anlatımda göz kırpmak gibidir. Yani gözünüzü kapatın ve çok kısa bir süre açıp kapayın hemen. Yani bir saniyeden daha kısa bir sürede. Bu saniyenin 200'de birinde göz kırpma sayınız gibi düşünebilirsiniz. Yani gözünüzü çok az açarsanız çok daha az ışık alırsınız içeri ve etrafı anlayamazsınız. Ama gözünüzü uzun süre açık tutarsanız, şimdi örnek vereceğim. Uzun süre açık tutarsanız o zaman çok daha fazla ışık alırsınız içeri ve etrafı daha iyi görürsünüz. Şöyle gösterelim. Şu an bu değeri arttırıyoruz. 3200'e kadar getirdik pozlama değerimizi ve bir fotoğraf çekiyoruz. Perdenin sesi çok az açılıp kapandı. Duyduğunuz gibi çık çık yaptı ve bitti. Şimdi bu değeri ufaltıyoruz. Yani daha karanlık bir ortamda içeri daha çok ışık almamız gereken bir şarta getiriyoruz bunu. Şöyle 2 saniye yaptık. Bir de şimdi bakalım. Bu iki ses arasında makine içeriye ışık topluyor. Siz ne kadar karanlık bir ortamda çekim yapıyorsanız pozlama değerinizi o kadar sola, yani düşüğe götürmeniz lazım. Ne kadar aydınlık bir ortamda çekim yapıyorsanız bunu o kadar sağa, yani yükseğe götürmeniz lazım. Eğer çok karanlık bir ortamda çok sağda kalırsa, yani 1/250, 300, 500 gibi yukarı giden değerlerde kullanırsanız fotoğrafınız karanlık çıkar. Makine yeterli ışığı toplayamıyor demektir bu. Eğer çok aydınlık bir ortamda bu değeri çok ufaltırsanız, yani böyle 4 saniye 5 saniye kadar çıkarırsanız o zaman fotoğrafınız çok parlar arkadaşlar. Tam tersini yaparsanız da çok karanlık olur. O yüzden bu değeri optimumda tutmak için makinenin şu ayarına bakıyoruz. Şimdi yarım bastığımız zaman burada bir çentik çıktı, görüyorsunuz. Bu makinenin o ışık şartlarında fotoğrafı aydınlık çekebilmesi için size verdiği bir harita aslında. Yarım dokunuyoruz tuşumuza. Yarım dokunduktan sonra burada çıkan değere bakıyoruz. Bunu eğer sıfıra getirirseniz en ideal ışık değerine ulaşmış oluyorsunuz genel olarak. Eğer bu şöyle bakalım. Buraya gidiyorsa artı kısmındaysa artı pozlama, yani parlak bir fotoğraf elde edersiniz. Eğer bunu burada tutarsanız da karanlık bir fotoğraf elde edersiniz. Bunu en basit anlatımıyla göz kırpmak olarak değinebiliriz buna. Saniyenin kaçta kaçında gözünüzü kırptığınızı anlayabilirsiniz buradan. Yani 40'ta birinde. Eğer bunu ufaltırsak şu an mesela saniyenin Dörtte birinde göz kırpıyorsunuz, örnek veriyorum. Ama bunu arttırırsak saniyenin işte 1250'de birinde eğer göz kırparsak çok daha az ışık alırız içeri ve daha aydınlık ortamlarda daha keskin, daha karanlık fotoğraflar yakalayabilirsiniz. Bu kısa bir videoydu. Böyle işinize yarayacağını düşündüğüm basit bir video oldu. Bir sonraki videoda diyafram değeri, ISO değeri ve genel değerleri tek tek değineceğim. Bu konuyu merak eden, öğrenmek isteyen arkadaşlar varsa kanala abone olmayı unutmasın. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.